Karışık. Bu heyecanı arkasına alması lazımdı. Bu gururlu, onurlu, bu büyük mücadele etmiş işte. Asıl bir yer burası, Türkiye burası. Şimdi CHP buraları dikkate almadı. Çok da ciddiye almadı. Başka bir yerler aldı. Birileri ona hükümet düşecek mi dedi. 17 Aralık operasyonlarıyla bir vurulacak, iki vurulacak. Zaman Gazetesi bile o 17 Aralık'tan sonra Gezi Parkı'nın oralarda gene bir olay oldu. Yazı yazdı. Hükümet dedi, yani şu anlama geliyor yazısı. Siz dedi sokağa çıkıp ortalığı rezil etmeyin. Hükümet zaten düşüyor falan <laughs> dedi. Şimdi birileri birilerinin kulağına bir şey mi fısıldadı bilmiyorum. Ama işaret tabii, işaretlere bakıyoruz. Bir imgelere bakıyoruz ne olduğunu anlamaya çalışarak. İyi koku almıyorum ben. Almadığım için kırgınım yani. Biz şu kitlelerin coşkusunu arkamıza almalıydık.
Peki cemaatin oy oranları üzerindeki etkisi ne olur sizce?
Gururunu arkasına almalıydık. Ya çok cemaatin öyle bir oy oranları üzerine etkisi olduğunu sanmıyorum ama CHP'nin çok ihmal ettiği bir şey var ve bunu çok görmezden geliyor. Çünkü benim gördüğüm Orta Anadolu ve Orta Ege'de MHP, CHP'nin gerçek anlamıyla ensesinde. Bu anketler de bunu falan göstermiyor. 31 Mart'tan sonra 1 Nisan geliyor. CHP'yi çok da sert bir Nisan şakası bekleyebilir. Bir de CHP fazlasıyla İstanbul odaklı çalışıyor. Yani televizyonu, gazete ne varsa hep İstanbul odaklı. Koskoca Ege var, koskoca Anadolu var, koskoca Akdeniz var. Oralarda adaylar yok mu? <laughs> Oralarda insanlar kendini tanıtmayacak mı? Niye oraya odaklandı yani? Sanki Türkiye, bu hava durumları da eskiden öyleydi. Sadece İstanbul'un büyük gazeteler, ulusal gazete olmasına rağmen İstanbul'a kar yağıyorsa Türkiye'ye kar yağıyor. Şimdi sanki İstanbul'da seçim yapılıyor, Türkiye'de, Trabzon'da seçim yok, Artvin'de seçim yok gibi bir hava. Yani biz coşkulu yazarlarız. Hevesimiz kırıldı bugünlerde. O yüzden bizi fazla konuşturmayın CHP ve seçmenlik üzerine. İyi güzel şeyler söylemeyiz. Güzel bir hikayeyle tamamlayayım ne demek istediğimi. Bunu ulusal kanalda da güzel anlattım. Osmanlı'ya hayran bir Fransız yazar vardır. Lamartine diye. Çok da güzel bir Osmanlı tarihi yazmıştır. Abdülhamit'ten de bir toprak istemiştir. Aydın'da vermiştir de Abdülhamit. Fakat orayı idare edecek parası yoktu, gelemedi ama coşkun bir edebiyatçı bu. Bu coşkun edebiyatçı bir şey oldu. Yani romantik edebiyatçı, böyle coşkulu, güzel konuşur. Bu Osmanlı tarihi de tarihçilerin çok kullandığı bir tarih kitabı değildir ama gençler Osmanlı'yı sevmek istiyorsa okuyacakları en iyi kitaplardan biridir. Böyle biz de gençliğimizde okuduk Osmanlı tarihi Lamartine'in. Bu Lamartine coşkulu bir şekilde 1848'de Fransa'da bir şey, işler karışıyor. Hükümette buluyor kendini bir geçici olarak. Ve kitleleri durdurmak zorunda kalıyor. Yani durun, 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 durun. Hatta kitlelere cahil diyor, bilmem ne diyor. Ama çok büyük bir hatip. Kitlelerin karşısında konuşuyor. Orada iş karışıyor. Çünkü bu adam coşkun, kitleleri harekete geçirici, kitlelere motor olucu, kitlelere heyecan verici konuşmalar yapan bu adam tam tersine konuşma yapmaya başlıyor. Derken iş bozuluyor. Yani adam anlatamıyor derdini. Şimdi CHP de öyle. Yani ne yapması lazım CHP? CHP heyecanı ve coşkuyu konuşur. Kitlelere dur, in, sus.
Yapma, atın şunu dışarı dediğin zaman burada sır bozulur. Yapamaz, beceremez de bunu. Yani biz 7 yıl, 8 yıl Türkiye'de bir heyecan oluştu ve bu heyecana arkamıza alıp böyle İzmir Marşı'yla gideceğiz iktidara. Ama bunun dışında yok el altından şu sinsi, tuhaf, anlaşılmayan bir şeyler olunca bunu biz beceremeyiz. Bizim yani biz elmas, evet bizim gibi yazarlar elmas gibidir. Boynunu asarsın ama bazı zamanlar sıkıntı veririz yani. Çünkü kopartmaya çalışsın ama boynun kopar. Yani acı geliriz, ağır geliriz. Bu sözleri sarf ettiğimiz için. Ben CHP'nin, CHP demeyelim işte sol muhalefetin diyelim, sol ve sosyal demokrat muhalefetin ifade edemediğini düşünüyorum. Yani eğer bir şeyi ifade edemiyorsan kişiliğin yok demektir. Bir insanın kişi olabilmesi için ifade etmesi lazımdır. Mesela mühendis kendini mühendisliğiyle ifade eder. Politikacı aktör sanatıyla güzel konuşarak, olan durumu güzel özetleyerek. Yani şu anda Türkiye'de ne oluyor? Bunu CHP'de ifade edecek kimse, bir kişi yok. Şüphesiz bizim hayran olduğumuz, desteklediğimiz bu gezi sürecinde daha öncesinden beri gelen çok değerli milletvekilleri var. Ama şimdi bir şey var, bu kişilerin ortadan kalktığını, görünmez olduğunu bir silikleşme hissediyorum ve kendini ifade edemiyor. Kendini ifade edemeyen insanlarla modern toplumda siyaset mücadelesi, sosyal bir mücadele veremezsin. Modern toplum sanatçıdır, siyasetçidir, bunlar aktördür, bunlar durumu iyi izah eder. Değil mi? Siz de bunların şey yaparsınız, model kabul edersiniz, modal ve bunları takip edersiniz. Ben ifade edemediğini gördüm. Çok da tuhaf şeyler gördüm. Onları da söyleyeyim yani. Şimdi bir sessizlik var. Yani ben sol muhalefette büyük bir sessizlik var. Bu sessizlik beni çok rahatsız ediyor. Bu büyük evlerde olurdu bir sessizlik. Büyük evlerde, eski geniş ailelerde olurdu. Baba oradayken çocuklar konuşmaz. Bir de ev izdiham gibi kalabalık. Hala Güneydoğu'da kalabalık izdiham gibi evler vardır. Herkes konuşsa cinnet olur yani. Bir iç terbiye vardır, bir iç disiplin vardır. Kimse konuşmayacak, sessiz kalacak. Hatta bu tasavvufi bir terbiye, bir aile terbiyesi olarak da bu şey yapılır. Verilir yani çocuğa. Ama çekirdek aile öyle değildir. Çekirdek aile daha şen şakrak. Babayla da şey yani geçmiş ailede, o büyük geniş ailede baban gaz kaçırdı diyelim. Kimse bunu söyleyemez. Haşa, laf edemez yani. Ama bu çekirdek aile dediğimiz günümüzün 2-3 çocuklu ailelerinde baba bir şey yaptığı zaman yanlış söylüyor. Çocuk çok rahat dalga geçebilir yani. Başka bir yere geldi. Şimdi bunu şöyle tamamlayayım da hani ben daireye her zaman öyle uzak dolaşarak anlatmayı seven edebiyatçı olduğum için bir insanım. Şimdi ben günümüzde şöyle Türkiye'deki bu siyasi kavganın arkasında bir sosyolojinin çok ihmal edildiğini görüyorum. Yani herkes bu hırsız mı değil mi? Gel bunu tartışalım falan diyor. İyi de bunun çok arkasında nedenler var. Ben Türkiye'de büyük aile, çökmekte olan büyük ailenin, geniş ailenin ne oluyor? Modern toplumda çekirdek aileye dönüşüyor. Aileler daha küçük oluyor. Mesela bu 19. yüzyılda bu Batı'da, Avrupa'da tamamlandı. 50'ye kadar sarktı ve çekirdek aileye doğru döndü. Ama Türkiye'nin bir kısmı büyük aile olarak kaldı.
Şimdi ben yıllar öncesinde böyle beni çağırırlardı. Gruplar, seminerler, partiler, seminerlere, konferanslara cemaatinde giderdim. Çok bolca da gitmişimdir. Bir gün orada konuşurken çocuklara sordum nerelisiniz diye. İşte Siirtliyim, Bitlisliyim, Muşluyum. Bu benim çok dikkatimi çekti. Kaç aileniz? 10 kardeşiz, 12 kardeşiz, 9 kardeşiz, 7 kardeşiz. Hepsi büyük aile. Büyük aileler sosyal olarak kendilerini koruyamadı. Devlet burs, yurt, sigorta veremedi ve bu aileler dağıldı. Ama bu aileler dağılırken büyük bir şey yaptı. Daha büyük bir ailede buluştu cemaat. Cemaat dağılan devletin yani 80 yılın sahipdarları burayı dağıttı büyük aileyi. Sigortalayamadı, tazminatlayamadı. Bu aile dağılırken son bir can havliyle dini cemaatlerde yeni bir şey kurdu. Yan yana geldi dini cemaatlerde. Baba gitti yerini şeyh aldı. Ama sessizlik değişmedi. Ailede alınan iş terbiye, hani babanın yanında konuşulmaz, bir sessizlik. Yani bütün bu terbiye aynen cemaate taşındı. Cemaat de bu sessizliği alıp bunu istihbaratta dahi kullandı. Hepsinde polis yaptı. 17 yaşında çocukların suratına keder oturdu. 17 yaşındaki çocukların suratında keder olur mu? Darwin'in bulduğu bir keder kası vardır hayvanlarda. Böyle yaşlandıkça insanın yüzü sarkar. 18 yaşında çocuk kasvetli. O <clears throat> eski ailelerde vardır. Babanın yanında böyle hüzünlü duruyorsun, şey duruyorsun. Gülmenin bile ayıp olduğu. İşte bu dini yapılar, bu büyük geniş ailelerdeki dağılmakta ve çözülmekte olan geniş ailelerin iç yapısındaki o çürümüş geleneği aynen getirdi ve büyük cemaatlerde kullandı.